Fatih Terim bir gün Manchester City idmanını ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola ben zeki oyuncularla çalışırım der ve Agüero'yu yanına çağırır. Agüero'ya senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Agüero benimdir hocam der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk antrenmanda Belanda'yı yanına çağırır. Belo senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir der. Belanda. Bir saniye hocam. Muslera'ya e sorup geleyim der ve <laughs> Muslera'ya e gider. Muslera e, senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera e, benim der. Belanda koşar Fatih'lerime cevap verir. <laughs> Muslera'ymış hocam. Fatih Terim cevap ver. Hayır yanlış. Cevap akıyorum.